Yavrum gel.
Ne oldu abi?
Gel oğlum, sana dünyanın en iyi şoförcülüğünü öğreteceğim.
Ha.
Şu taraftan he?
Sonra kırmayacaksın değil mi?
Burada mı? Bak bak gel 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 gel. Bak oğlum. Bak oğlum, şu anda vites boşta. Şu buçuk. Bunların işin yok. Şu takviye.
Ha.
Bunu geri şey ettin mi? Tavşan gibi gider. İleri gittin mi kaplumbağa gibi yavaş yavaş takviyede gider. Şu anda vites boşta. Ne yapıyor? Şu debriyaj. Buna basıyor. Şu fren. Bak. Şu el fren. Şu gaz. Şimdi şu anda vitesi boşaldık.
Ha.
Çalıştırırken ne yapıyormuşuk? Traktör çalıştı. Vites burada işaret var. Bindin. Bak burada işaretler var ha. 1, 2, 3, 4, 5 falan. Atıyorsun bire. Yürüyorsun. Tamam mı? Şimdi gel sen şimdi bin oğlum. Şimdi traktörü kontrol et, vites bu neydi diyen. Debriyaja bas.
Hangisini?
Debriyaj o, gözünü sikeyim, debriyaj o.
Ha, bas.
Ha. Çalıştır bakayım şimdi.
Hangisini basayım?
Allah'ım ya oğlum, kontak görmüyor musun? Aha kontak burada burada. Ha. Ha. Yürü bakayım şimdi. Yürü oğlum. Vur. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Traktörü yürüteceksin şerefsiz.